Odadan çıkmaya bile yüzün yok değil mi? Ee, tabii. Nasıl olsun? Hayatımıza girdiğin günden beri bela eksik olmadı başımızdan. Sakın bana ağzını açayım deme. Sakın. Küçücük boyunla açmadığın dert kalmadı başımıza zaten. Bir daha gözümün önünden ayrılırsan... Bak o adamın bitiremediği işi yemin ederim ben bitiririm. Gözümü kırpmadan öldürürüm seni. Anladın mı beni? Zaten kimin kimsen yok. Bir daha yanlış yaparsan... bu sefer elimden kimse alamaz seni. Kimse.
Kader? Kader? Ne yapıyorsun?
Yemenim nerede benim? Mustafa'm verdi onu bana.
Görmedim. Dur tamam bir sakin beraber bakarız.
Bulur bulmaz da gideceğim zaten buradan. Daha fazla kalmayacağım. Ben mi istedim buraya gelmeyi? Ben mi sığındım size? Ben mi yalvardım? Nasıl insanlarsınız siz ya? Yetmedi mi beni itip kalktığınız? Gideceğim artık buradan, yeter.
Saçmalama Kader. Nereye gideceksin? Sokağa mı düşeceksin?
Sana ne? Ne önemi var? Ben bugüne kadar Mustafa'mı düşündüm de ayakta kaldım. Onun hayaline sığındım. Bak onu da aldılar götürdüler, şimdi bir şey diyemedim. Vazgeçtim dedi benden, nasıl baktı bana biliyor musun? Ne yapacağım ben, kim kaldı? Neye sığınayım? El kadar bebeğe mi dökeyim içimi ha? De bana! O geceden beri ben Allah'ıma yakardım. Kendim için değil, Mustafa'm için. Mustafa'm gerçekleri öğrenmesin de elini kana bulamasın dedim ama olmadı. Benim yüzümden Mustafa hapislerde çürüyecek. Babasının günahını o ödeyecek.
Tamam. Tamam ağlama artık. Mustafa'ya da helal olsun. Delikanlı çocukmuş. Korkmadan basmış tetiğe. Sana kim kötülük etse cezası ölümden başka olmaz Kader. Ben de olsam aynını yapardım.
Abi, götür beni ona, yalvarırım, gözünü seveyim, bana yardım et. Sen onlar gibi değilsin. Sen beni anladın, beni bir başıma koymadın. Bütün gece karakollarda bekledin. Son bir iyilik daha yap bana. Ha? Sevdiğimi son bir kez daha göreyim abi.
Mahpusluktan yar olmaz Kader. Unut onu, yazık edersin kendine.
Abi yalvarırım ne olur.
Durumu nasıl abla?
Elimizden geleni yapıyoruz ama pek ümitlenmeyin derim.
Ne diyeyim ki sana? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun Salih'e. Yenge? Durum ağır yenge. Doktorlar yarına çıkmaz diyorlar.
Boyun devrilsin Yusuf. Nasıl izin verdin böyle bir günaha girmesine?
Yenge, vallahi billahi hiçbir şeyden haberim yoktu. Mustafa'yı bulmaya geldik sanıyordum biz buralara. Kızcağızı ettiklerini yemin billah bilmiyordum ben.
Geldiğim gibi cezaevine gittim evladımı görmeye. Göstermediler Mustafa'mı. Nasıl yaptın bunu sen? O kızcağıza nasıl kıydın? Kendi evladına nasıl yaptın böyle bir hainliği? Biz seni baba bildik, erkek bildik başımızda. Sen kimsin Salih Efendi? Sen kimsin? Ben seni nasıl tanımadım bunca sene? Kimsin sen?
Hadi inşallah. Oyna. Zar mı tutuyorsun lan yine? Ha?
Yok abi vallahi tutmadım.
Ha? Sus lan. Zar mı tutuyorsun lan sen?
Yavaş ol İsmail. Zar tutmadım diyorsa tutmamıştır. Uzatma.
Abim sen karışma. Kaçtır adam gibi salla şu zarı diyorum. Yaptıysa bir yamuk hesabını verecek.
İsmail, uzatma. Bak gardiyanlar kapıda. Almasınlar oyuncağını elinden.
Seninle görüşeceğiz. Yeni biri mi geldi acaba?
Herhalde.
Bakın size kimi getirdim. Babasını vurmuş. Ne duruyorsun öyle gerdeğe girecek karılar gibi? Sesinizi duymayayım. Kavga gürültü istemiyorum.
Ranza benim. Hadi bakayım başka kapıya.
Boş biraz daha. Nasıl senin oluyor ki?
Sana ne lan? Benim dedim, duymadın mı? Allah Allah ya. Yukarıda oturuyorum, aşağıda yatıyorum. Sana ne? Öz babasını vuran <laughs> de aynı ranzayı paylaşmayız biz. Hadi bakayım.
Kardeş. Gel sen. Gel.
Hadi.
Geç otur, burası boş. İsmail. Asabidir biraz. Zamanla alışırsın. Adın ne senin?
Mustafa.
Benimki de Ümit. Daha konuşacak çok vaktimiz olacak. Hadi Allah kurtarsın.
Kader.
Ne diyorsun?
Kader.